Hızlı pişirme fırınlarıyla alakalı tüm bilgileri bu videoda bulacaksınız. Herkese merhaba, Cafemarkt'tan Uğur Karakılıç ben. Bugün size fırınları anlatırken bahsettim veya benzer ürünleri çekerken bahsettiğim hızlı pişirme fırınları hakkında bilgi vereceğim. Aynı zamanda Merrychef'le de güzel bir demo yapacağız. Evet, biliyorsunuz birçok restoranda, kafede, özellikle kafe tarafında siz bir pastane ürünü istediğinizde, eğer bu cookie olabilir, bir sandviç olabilir veya benzer bir ürün olabilir. Arkada siparişinizi vermeden önce ısıttıkları bir fırın var. Profesyonel taraf bunu biliyor ama özellikle perakende taraf o fırın tam olarak nasıl çalıştığını bilmiyor olabilir. Bu fırına koyduktan sonra çok kısa sürede sipariş ettiğiniz ürünün içindeki bazı şeylerin piştiğini, bazı peynirlerin eridiğini, hatta ekmeğin de çıtır çıtır olduğunu görüyorsunuzdur. Aslında bu fırınlar normal diğer konveksiyonel fırınlardan tamamen farklı. Bizim evlerde kullandığımız veya pişirim için pastanelerimizde, restoranda kullandığımız fırınlar konveksiyonel fırın olarak geçiyor. Kuru bir pişirme yapıyor ve bir fan aracılığıyla da içindeki ürünlerin pişirmesine olanak sağlıyor. Yeniden ısıtmak için evlerinizde ve bazı işletmelerde mikrodalga fırınlar kullanıyoruz. Ama sadece mikrodalga kullandığınız zaman ürünler aslında tam istediğiniz gibi olmuyor. Örneğin bir kruvasanın içine koyduğunuzda bir hamur kıvamına getiriyor. Belli bir süre kendine gelmesini bekledikten sonra da çok sertleşiyor ve yenilemez, hatta sunulamaz bir kıvama doğru geliyor. Aslında bu tip hızlı pişirme fırınları da tam olarak bunu çözüyor. Bu fırınlarda bizim evde ve pastanelerde gördüğümüz normal konveksiyonel fırınların teknolojisi varken aynı zamanda içinde mikrodalga teknolojisini de barındırıyor. Yani siz içine koyduğunuz ürünü hem mikrodalga hem konveksiyon akımla ısıtarak hem pişirebiliyor hem de aynı zamanda rejenere edebiliyorsunuz. Yani rafta birkaç saattir bekleyen bir kruvasanı veya benzer bir sandviçi sanki fırından çıkmış gibi tekrar çıtır çıtır, eğer içinde de erimesi gereken bir şey varsa içinde eriterek çok güzel bunu verebiliyorsunuz. Birçok restoranda ve kafede bu tip ürünler kullanılıyor. İçinde kahvaltılarda yumurta pişirenler de var, patates kızartması yapanlar da var. Cookie'lerini, sandviçlerini, donuk ürünlerini burada pişirenler de var. Yarı pişmiş ürünlerini burada sonlandırabiliyorsunuz. Bunun dışında eksi on sekizden pişirebiliyorsunuz veya artı dörtten bunu pişirebiliyorsunuz. Benzer ürününüzü ısıtmakta kullanabiliyorsunuz. Bazı sandviçlerde gördüğünüz gibi içindeki proteinleri biraz ısıtırken peynirin de erimesini sağlayabiliyorsunuz. Benzer birçok şeyi yapabiliyorsunuz. Hatta hatta bugün yapacağımız gibi dolaptan çıkardığımız su böreğini bile müthiş şekilde sanki fırından çıkmış gibi sunabiliyorsunuz. Buradan şuna bağlayacağım. Eğer bir işletmeniz varsa, özellikle kafe tarafında bir işletmeniz varsa ve müşterinize cookie, sandviç, dürüm gibi ürünleri veriyorsanız ve ekmek arası benzer şeyleri veriyorsanız bunu mikrodalgada yapmanız imkansız. Ya bunları taze taze pişirip vermeniz lazım ya da o anda yanınızdaki bir hızlı pişirme fırından destek almanız gerekiyor. Hızlı pişirme fırınların bunun dışında hız konusunda da size çok büyük avantajları var. Ortalama bir donuk patatesi evdeki airfryer'lerde, benzer ürünlerde yirmi dakika yarım saatte yaparken burada bir iki dakika içinde bu işi sonlandırabiliyorsunuz. Bir yumurtayı kırdığınızda dakikalar içinde pişmesini beklerken burada otuz saniye gibi kısa bir sürede bunu yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda fırın ısınmasını hiçbir zaman beklemiyorsunuz. Fırın her zaman sizin için hazır olarak bekliyor. Merrychef'te isterseniz eğer bir işletmeniz varsa önceden demo çalışması yaparak da tüm ürünlerini kaydedebilirsiniz. Yani fırın yanınızda duracak. İçine koymak istediğiniz ürünü sadece ekrandan seçeceksiniz ve içine ürünü yerleştireceksiniz. Bundan sonra da geri kalan her şeyi sizin için Merrychef halledecek. Bununla da yetinmiyor. Neredeyse mutfaktaki tüm ürünleri bu üründe sonlandırabiliyorsunuz.
Farklı çeşit varyasyonları var. Yanımızdaki model Eikon üç diye geçiyor. Connex ve benzeri birçok üst segment ürünleri de var. Daha komplike ürünler yaptığınızda bu ürünlerden de destek alabilirsiniz. Biz bugün size sabah aldığımız ve akşama kadar bayatlamasını beklediğimiz kruvasanlarla önce bir demo yapacağız. Sonra bir yumurta pişireceğiz, tost yapacağız. Daha sonra ne bulursak hepsini size sunmaya çalışacağız. Bunların hepsinin tarifleri hazır. O yüzden deneme değil, sizlere bir sunum yapacağız. Evet, önce herkesin, tüm ofisteki arkadaşlarımız sabırsızlıkla beklediği kruvasanla başlıyoruz. Evet, bunu kruvasanla bekleyeceğiz. Biz bu kruvasanı yaklaşık üç dört saat önce taze taze aldık. Tabii ki üzerine üç dört saat geçtiği için üzerindeki çıtırlığını, bazı formlarını kaybetti ama hala tadı çok güzel. Bunu sunmak için de bize bir fırın lazım. Merrychef'te bunu kırk saniyede sanki o an fırından çıkmış gibi size tekrar sunacağız. Şu an böyle bastırdığımda yakında tutuyorum mikrofonu. Üründen herhangi bir çıtırtı vesaire gelmiyor. İçi de boş, sade bir kruvasan. Bakalım kırk saniye sonra nasıl bir sunum bizi karşılayacak. Evet, ilk ürünümüzle başlıyoruz. kırk saniyelik bir programda şu anda. kırk saniye sonra bize müthiş bir kruvasan verecek. Bu arada Merrychef yanında birçok aparat da geliyor. İçindeki dönen gördüğünüz tepsisini isterseniz bu çelik aparatla da elinizi yakmadan çok rahat içinden alabilirsiniz. Çünkü onun içinde de pişirim yapabiliyorsunuz. İçinde bir paraflex kağıt var. Yapışmayı önleyen çok güzel bir yapı var içinde. Onun içine direkt pişirim yapabiliyorsunuz. Ben bunu anlatırken de süre doldu. Bakalım ilk kruvasanımız geliyor. Evet, kruvasanı aldım. Şimdi çıtırlık testine bir daha yakından bakalım. Şu an müthiş bir koku ve müthiş bir ses var açıkçası. Bunu bekleyen de çok fazla var. Bir sonraki kruvasanları böyle güzel mozzarella peynirli, pesto soslu güzel olarak yapacağız. Hatta mozzarella peyniri belki içinde biraz eritip sonra şeyde sürebiliriz ama şu an müthiş kokuyor. Koku her tarafa aldı. Biz devam edelim. Bir de bundan sonra bir tane de su böreği yapalım. Hemen gösteriyorum. Sıra geldi şimdi su böreğine. Marketten hepinizi temin edebileceği klasik soğuk zincirle satılan bir su böreği. Bu aslında pişmiş ama bunu evinize aldığında tekrar fırında pişirip veya tavada tekrar ısıtıp daha doğrusu ürünü yiyorsunuz ve de bu şekilde servis ediyorsunuz. Bunu Merrychef'te yaklaşık kırk beş saniyede yapabiliyorsunuz ve yaptıktan sonra da sanki o an pişmiş gibi bir tad alıyorsunuz. Bunu beraber size şimdi deneyimleyeceğiz. Önce ayarlarımızı yapıyorum. Şu an ayarlarım tam. İki böreği de aynı anda atacağım. beş saniye sonra da müthiş bir börek alacağım. Evet, böreklerimiz de hazır. kırk beş saniye sonra müthiş. Gerçekten çok güzel kokuyor. Burada su böreği seçmemizin aslında özel bir sebebi var. Bunu yapmak oldukça zor. Hızlı pişirme fırınlarında bile oldukça zor. Buradaki mikrodalga ve konveksiyon akımı çok iyi veriyor olması lazım fırının. Çok da sulu bir ürün olduğu için bu şekilde içinde haşlanmış gibi değil, sanki o an çıkmış gibi yağını aynen göründüğü gibi bırakıyor olması gerekiyor. Çok da güzel kokuyor. Peki başka ne yapabiliriz? Aslında çok da güzel tost da yapabiliriz. Güzel böyle çift kaşarlı bir tost yapabiliriz. Evet, tostumuz hazır. Şimdi pişireceğiz ama önce adımları programlamamız gerekiyor. Merrychef'te bunu adım adım da programlayabiliyorsunuz. Yani birden fazla adımla yapabiliyorsunuz ki bu bazen gerekebiliyor ki tostta da gerekiyor. İlk adımımızda on beş saniye çalıştıracağız ürünü. Mikrodalga ile yapacağız yüzde yüz. İkinci adım ise kırk saniye olacak. Burada da yüzde sıfır kullanacağız. Hazır. Bu piştikten sonra aynı şeyi tekrar yapacağız ve bu sefer tostu çevireceğiz. İki tarafında kızarması için yapıyoruz bunu. Ürünü yerleştirdim ve basıyorum. Evet, ürünümüz hazır. Şşş. Yaklaşık bir buçuk dakikada tost hazır. Nasıl piştiğini merak ediyorsanız size şöyle sesli ve görüntülü bir örnek vereyim. Evet, içini görmek istersek de şahane. Evet, bir ürünü daha hallettik. Başka ürüne geçmeden önce bir kere bir tane daha ürün yapacağız. Bir de yumurta kırarız. Bir de yumurta sağında yumurta yapalım. Bence yeterli olur. Size bir şeyin altını çizmek istiyorum. Yaklaşık on beş dakika önce, siz video tabii daha kısa izliyorsunuz ama yaklaşık on beş dakika önce bir kruvasan ısıtmıştık. Mikrodalgada yaptığınızda, mikrodalgada bu kruvasanı ısıttığınızda on on beş dakika sonra çok fazla sertleşme ve taşlaşma oluyor. Aslında köşede bu bekletmemin, kruvasanı bekletmemin sebebi buydu. Hala burada duruyor. Tabii ki artık sıcak değil ama hala çıtır çıtır taze taze pişmiş gibi bu tarafta bekliyor. Aslında hızlı pişirme fırınlarında sizi ön plana çıkartacak en büyük avantajı bu. Evet, aslında çok büyük avantajı var. En önemlisi tabii hızlı olması. Bir buçuk dakikada biraz önce tost yaptık. Normalde bunu yapmanız oldukça fazla sürecektir ve bu kadar da standart olmayacaktır. Rengi, dokusu çok daha güzel görünüyor ve tabii ki en önemlisi de bir tost makinesine bastırmadığınız için de çok daha büyük ve göze çok daha doyurucu geliyor. Bu sayede de çok daha güzel bir ürün servis ediyorsunuz. Evet, bir de yumurta kıralım. Bakalım yumurta nasıl oluyor? Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım. Bütün ofis çünkü yemekleri bekliyor. O zaman devam ediyorum. Bir sonrakiye de artık şimdi yumurta kırıyoruz. Evet, yumurta kırarken içine buna uygun bir ürün koymanız gerekiyor. Bir seramik bir ürün olabilir, porselen bir ürün olabilir. Bu şekilde bir ürün koymanız gerekiyor. Şimdi bu üründe yapacağız bunu. Hemen hazırlığımızı yapıyoruz. Evet, yumurtalarımı kırdım. Şimdi elli saniyede çok güzel bir göz göz yumurta alacağız.
Hani böyle mangal yaparsın ve her yere kili doluşur ya.
Hmm.
Hepimiz onu bekliyoruz şu an.
Evet, kısaca toparlarsak sizlere mikrodalga ile konveksiyon akımı arasındaki farkları, Merrychef'in ise buradaki bu ürünleri nasıl birleştirdiğini ve size nasıl bir sunum yapabildiğini anlattık. Eğer ürünle ilgili daha detaylı bilgi isterseniz de cafemarkt nokta com'u ziyaret edip ürünle ilgili daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Eğer tekrar bize danışmak isterseniz de konusunda uzman ekip arkadaşlarımız telefon ucunda veya sosyal medyada veya WhatsApp üstünden sizi bekliyor olacak. Benim kısaca anlatacaklarım bu kadar ama hızlı pişirme fırını Merrychef'le yapacaklarınız bu kadar değil. Eğer siz de ürünlerinizi denemek istiyorsanız, ürünlerinizi daha güzel hale getirmek istiyorsanız Cafemarkt'ta Mecidiyeköy'de bulunan deneyim merkezine gelip bu ürünü test edebilirsiniz. Hatta kendi ürününüze gelip ürünlerinizi, reçetenizi de burada oluşturabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.